Yemek için sabırsızlanıyorum. Bayağı özlemişim. Gördüğünüz gibi karalahana çorbası, yani pancar çorbasını pişirdim. Bayağı da içini zenginleştirdim. Her şey koydum. Her şey: mısır, fasulye, patates, havuç, soğan. Bayağı güzel oldu. Şimdi hemen içmeye başlayacağım. Şunun güzelliğine bakar mısınız? Şu yemek yenmez mi ya? Hmm. Sevmeyen arkadaşlar varsa hemen bu şekilde yaparsanız çabucak alışırsınız ve çok seversiniz eminim. Lahana çorbam hazır, pişti. Hemen biraz böleceğim. Az böleyim de soğuyuversin. Oh. Gördüğünüz gibi gayet güzel oldu. Suyu da üstü böyle şey salçalı gibi çıktığına bakmayın. Şu şekilde. Kendi suyu çok salçalı değil. Bu şekilde yaparsanız çok daha lezzetli oluyor. Tadına doyamayacaksınız, emin olun. Soğusun da hemen tadına bakacağım. Bana afiyet olsun. Görüşmek üzere arkadaşlar.